Nesne aracı çalışma alanımıza çeşitli nesneler eklemek için kullandığımız bölüm. Buraya geldiğimizde burada açıklamalara baktığımda sol tuşla da nesne ekleyebiliyorum. Veya farenin sağ tuşuna basıp da nesne ekleyebilirim. Farenin sağ tuşuna bastıktan sonra dünya ayarlarını değiştir ve hafızadaki bir görseli buraya yapıştırabiliriz. Ben farenin sol tuşuna basıp bir nesne eklemek istiyorum. Koduyla başlamak istiyorum. Evet, şu anda kodu bizim ana karakterimiz. Yine tıklıyorum. Burayı biraz inceleyeyim. Mesela kayaya bastım. Değişik kaya çeşitleri görüyorum. Bir önceki ekrana dönmek için boş bir alana tıklamak veya klavyeden E S C tuşuna basmak yeterli. Gördüğünüz gibi bir adet iceberg kaya ekledik. Şu anda başka karakterleri inceliyorum. Bunlar bizim oyunumuzu tasarlarken kullanacağımız nesneler. Tasarlayacağınız oyunun yapısına göre işte su altı veya e, vadi, işte yollar, bunları nerelerde kullanacağımızı baştan tasarlamamız gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor. E S C ile tekrar geri dönebiliyoruz. Nesne aracını seçtikten sonra yine farenin sol tuşuna basarak boş bir alanda karakter eklemek istiyorum. Bir tane de gezgin karakterini eklemek istiyorum. Bu da çok kullanılıyor. Karakterleri üzerine geldiğiniz zaman renk paleti çıkıyor. Bu renkleri bakın sol üst köşede renk değiştir. Fare ile değil klavyedeki sağ sol oklarla renkleri değiştirebiliyoruz. İstediğimiz karakterin istediğimiz renge getirebiliyoruz. Dilediğimiz karakteri taşıyabiliyoruz. Karakterlerle ilgili sağ tuşa bastığımız zaman üzerinde birçok ayar geliyor. Programla bölümünde ilgili karaktere kodlar yazıyoruz. Aslında ne yapması gerektiğini söylüyoruz. E S C ile geri döndüm. Ayarlarını değiştir dediğimiz zaman birçok ayar kullanabiliriz. Karakterlerimizin isimlerini değiştirebiliriz. Kes kopyala gibi, büyütme küçültme gibi işlemleri buradan yapabiliriz. E S C ile döndüm. Evet, karakterimizi döndür diyerek bu şekilde açılarını değiştirebiliriz.
Son olarak karakterlerimizin yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Yani aşağı taraftaki zeminle olan yüksekliğini sağ tuşla ayarlayabiliriz. Şimdi birkaç ayara bakalım. Mesela kodu üzerinde tabi ayarı yapabilmek için e, aşağıdan nesne aracını seçmemiz gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. Sağ tuşla isim veriyorum. Bu isimler size kalmış. E, dilediğiniz isimleri verebilirsiniz. İşte kodu bir, kodu iki gibi. Mesela buna da verebiliriz. Robot Mars diyelim. Üzerine geldiğiniz zaman verdiğiniz isimleri karakterlere gözüküyor. Karakterlere verdiğiniz isimler. Yine sağ tuşla mesela karakteri kopyalıyorum. Yine sağ tuşla yapıştır diyerek karakterden bir tane daha oluşturmuş oldum. Kes yapıştır da yapabiliriz. Bu şekilde ayarları değiştir diyerek ilgili karakterle ilgili birçok ayara ulaşabiliriz. Mesela bu karaktere yara almaması için yaralanmaz diye buradaki sembole tıklayarak, kapatma açma sembolüne tıklayarak ayarları açıp kapatabiliriz. Mesela kalan canı göster diyerek E S C'ye basıyorum. Bakın burada üstünde bir tane seviye geliyor ve karakterimizin can seviyesini burada görebiliyoruz. Her karakteri sağ tuşla ayarlarını değiştirerek bu ilgili ayarları kodlamayla beraber eş zamanlı olarak değiştirebiliriz.